Arkadaşlar yeni bir arenada sadece örs alma videosuna hoş geldiniz. Bugüne kadar hiç istemediğim bir şey isteyeceğim sizden. Abi 1 lira var mı be? Pardon, o değil amcaoğlu. Bu videoya 50 like istiyorum sizlerden. Lütfen gören duyan like atsın. Videoya geçmeden önce bir bakalım bir etkisi var mıymış like'ın. Ayrıyeten de bazıları uyuz olup çıkıp gidiyor. Uyuz olup gitme amcaoğlu. Biz de Allah'ın bir kuluyuz. Bizi de Allah böyle yaratmış. Yapacak bir şey yok. Çoğu yerde roleplay yapıyorum. Haberin olsun. Diğer kardeşlerime de videoyu sonuna kadar izleyin mutlaka. Çünkü like atıp yorum atıp videodan çıktıktan sonra bana bir faydası olmuyor. Algoritma videoyu sonuna kadar izlemenizi daha çok istiyor. Bunu rica edeceğim sizden sadece amcaoğlu. İyi seyirler. Kardeşe Ornn aldırdık yanımıza. Tanıma etmem Dümbük 31. Pardon, Dümbük 131'miş. Biz de Twisted Fate aldık. Bakalım, kendi rekorum 79'du biliyorsun. Şu 79'u ya ne oluyor oğlum, tülük tülük yapıp duruyorsun ya. 79'u geçmeye çalışacağım ama bir tane yenileme, bir tane daha yenileme, bir tane daha. İki rastgele eklenti. Vallahi aldım. Ne geldi bilmiyorum ya. Çok kötü. Aa, şey gitti. Aa, mouse gitti. Fare şey klavye gitti. Allah belanı versin ya. Adam dans ederek de kaldık ya böyle. Bir saniye amcamın oğulları. Ya salak klavye ya. Ne verdin lan? Rakipleri şey yapmak 8 kazandırır. Zeka küpü, yani zeka küpü e işte de. Niye böyle yapıyor ki bu oyunu ya? Yenileme hakkımızı da bitirdik. Tak, dodge'una dodge, geri zekalı. O şeyi keselim en azından değil mi? Demacia öldü. Ben de öldüm. Yoksa... Aa. Ya neyse, 250 milyonumuzu aldık ya kenardan. O onu uyandıracak zaten. Bunlar büyük ihtimalle alır mısın lan? WQ düz vuruş. Canı yedirdin onlara. Ya benim şu eklenti seçimi beni çok çok tribe soktu amcaoğlu ya. Maalesef. Demacia, Demacia. Eklentilere baksana. Kafayı yersin. Nerede Katarina? Nerede Alistar? Nerede Draven? Ne geldi? Swain mi? Ya Swain olmaz ya. Swain olmaz ya. Ulan 23 milyon daha olaydı bir tane daha alırdık. 20 AP. Ver bakalım. Ama bu adamın bölüm sonu canavar alman çok da mantıklı olmamış amcaoğlu. Ben sana söyleyeyim derken Bel'Veth'in eklenti bizi çok tribe soktu. Düz vuruşu kaç? Vur kaç. Ben sana karga toplaması yapacağım ya. Bugün bütün gün. Harbi senin kişisel bayanın gibi Morde'ye niye vuruyoruz onu da anlamadım da. Eyvah eyvah eyvah. Bu ne? Bu Bel'Veth var ya, bir 3000'de falan koşar birazdan dedim. Daha lavuk geldi direktmen. Kaç baba.
Bu ne ya? Bu ne ya? İçeride ölelim bari birazcık. Lavuğun bir tane esene bakar ki hadi lan kill al lan. Kalkan nereden kazandın Bel'Veth ya? Sen hem oradaymış o. Amcaoğlu ya sabahtan beri biz niye Bel'Veth yerine Morde'ye oynadık? Vallahi anlamadım inan ki. Güzel bir item diyeceğim de. Yok ki şey yok. Niye bu kadar o kadar moralim bozuluyor ki amcaoğlu? Kur'an çarpsın. Şu izlemelere, makara mukaralara. Neyse gaddarlık itemimizle beraber aynen böyle vururuz bir iki tane diye düşündüm. Sen dalga mı geçiyorsun ya Teemo? Bu ne? Bak gene adam tank delisi ya. Tank görmesin yani he. Gördü mü saldırıyor Allah'ını seveyim. Güzel. Şuna bir tane düz vuruş atabilir miyim artık ya? İlk winimizi aldığımızdan dolayı çok mutluyum gerçekten de. Bu galibiyeti ananıza bacınıza armağan ediyorum. 32 AP, büyü nüfusu zırh. Bir şey diyeyim mi? Biraz tank. Tank Twisted Fate yapacağım galiba ya. Hep bugüne kadar ama 35 AD'yi gördüm mü de kaçırmam. 35, 20, ver 35 AD'yi ver. Oy erken gelen 500 milyon. Severim. Bundan 3 tane daha verirsen eğer amcaoğlu çok güzel şeyler yaparız başarırız seninle. MF Alistar mı? Kargaları toplayalım ya. Bu tur 5-6 tane karga, 25 karga mıydı? Eğer 25 karga yapabilirsek 19 oldu. Kanka sen de boş durma. Gördüğün yerde kargalara tıkla yani ha. 23 olduk, 25 yap. 2 tane karga istiyorum senden sadece. Tamam güzel. Aa öldüm ben. Lan bırak. Yat oğlum Efe aşağı. Hadi. Adam hasar yemiyor. Yer yer rahat ol. Örüsü de 25 dedik mi? Güzel. Şimdi W'ye veriyorum bundan sonra. İsabet halinde bir 25 saniye azaltır. Yeteneklerde bir işim yok ya. Sen ben tank olacağım dedim ya. Sen bana ver bakayım. Örs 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 kaçıyor da az daha. Zırh kristali, can kristali. İyidir baba. Gel bakayım. AFK mı lan bu? Veigar daha hiç kullanmamış şeyini, hakkını. Veigar AFK galiba. Bu kaç örs yapmış? 7 örs yapmış. Dodge'una dodge. Hop. Dur ya şu lavuktan şey toplayalım biraz. Baksana ha, şey topluyorum, lanet topluyorum, güzel. Hop bir dodge daha.
Kankam siz dövüşün. Dövüşün, ben geleceğim. Madem öyle bir oyun seçtiniz. Bu arada Rune oyuncu olmadan da çok çar para kasamıyormuş ya. 10 tane güzel, 10 tane iyi bastık. Rune oyuncu şart TF'ye. Rizikocudan daha önemli yani Rune oyuncu iteme. Onar onar güzel. 18 zırh yetenek hızımız saldırı hızımız olsun biraz. 30-30 iyidir. AP iyidir. Biraz da kristallik. 74 geldi ya. 74. 74 iyi bir değer bir şey değil mi? Ver 74'ü ver. Haydi. Onlar arkadan avlar. Gel bakayım. Şu an çok kritik bir şey oldu. Halı sahamız var da yarın. Dur oğlum orada. Hadi ben kaçtım. Hadi Allah'a emanet ol Gökhan abi. Bir saniye bekleyin gençler. Durun bakayım gençler. Güzel bir ulti. Baran sen kimsin lan? Nereden geldin bir anda? O yorum nereden aklına geldi Barancığım? Öldün mü Viktor? Yat oğlum aşağı. Yarılıyorum. Şu hele kargaları toplayak. Kaç oldu? 17 oldu. Ne durumdasın lan? Ölme. Ya bir dur ya. Kopartma kanki. He, voley geldi. Adam ya. Viktor yok dedi ya. Moralim bozuldu biraz da. Kardeşlerim benim. Ne kadar duygusal çocuklarsınız siz. Yalnız bu çok kötü oldu işte. Aha, bir tane can. Yemedi. Ay keşke şey gelseydi ya. Aa, lavuğun şeyi gitti. Ya tamam bizimki değilmiş lan, sıkıntı yok. Hareket hızı sıvışma. 2 milyar para var. Ver zırhtan devam et amcaoğlu. Ortalama güç kırılmaz. 24 24. Şöyle bir de şundan koyalım. Dalga geçiyorsun sandım ben ya Baraniko. Sen nereden geldin? Sen yeni misin yoksa eski misin? İsim tam fotoğrafı da göremedik amcaoğlu. Aa, Riven bizim kardeştir. Gragas bizim kardeş mi? Gragas bizim kardeş değil. O zaman Gragas sen ölümü hak ettin kardeş. Ben çiçek toplayacağım. Hop. Flash yok mu ya bende? Benim tank değerlerim iyi ya. Bir şey diyeyim mi? Riven senin ölümün benden olsun mu ya? Madem aynı mahallenin çocuklarıyız. Başkasına gidersen üzülürüm yani. Gel bana öl. Öl ama öl. Allah Allah. Oğlum durmadan bizim videoları izliyorum. Bizim videoların izlenmeler niye hala bir kardeş peki? Söyleyebilir misin bana? Biz algoritmayı galiba patlattık ya. Tam 25 yaptım gene güzel. Oğlum bu arada Tank Twisted Fate güçlüymüş lan. Baksana Riven arsız turşu. Adam damaj vuramadı ha. Allah çarpsın ki. Ne seçeceğiz? Talon'a gelsene. Sen ya o olmasın ya. Sion çok kötü. Felaket sövcüsü. Baksana sürekli bu geldi bugün ya. Sihirdarları boş yere değiştirmeyelim. Ver şunu, felaket büyüsü ver. Eklentileri var ya o kadar istemedim. Aa 31 AP. Tamamdır Baran anladım ya. Bizim Mami de var. Onun da profil fotoğrafı aynı onun gibi de dedim acaba sen o musun?
O yüzden dolayı Trundle Leona. Ne oldu lan? Trundle'a bir şey oldu. Tak. Bir şey diyeyim, beni kesemeyebilirsiniz diyecektim. Bu Trundle'ı ben zırh taşmasını unutmuşum. Ama sende zırh taşma varsa bize de var kardeş. Anladın mı? Anladın mı Trundle kardeş? Tak. Kardeş onlara veremiyorum, kusura bakma ya. Hiçbir türlü hayatla ilgili bilgi veremiyorum. Çünkü yanlış anlama, dost var düşman var, hasım sahibiyiz. Adresimin bulunmaması lazım yani, biliyor musun? Leona ölmüyor mu gerçekten? Nerenin lavuğusun sen Leona, bu ne ya? Şaka gibi. Saldırısı ver. Büyü direnci ver. Ben zırh ama o ona zırh da yaramaz çünkü adam gerçek hasar vuruyor. Öyle bir durumumuz var maalesef. 14-14 güzel. Aa, 1000 AP olmuşum lan bir anda. Ana çok kötü. Senin Allah'ına ölürüm be. Çok kötü. Alamıyorum ya. Çok az aldım bu turda. Bak gene 20 tane alabildik ala ala. Victor Gyökeres. Tak. Biz sizi demin de kesmemiştik çocuğum. Şu Victor'u keselim değil mi Victor? Tamam öldü o. Şansı yok. Aa, bunlar bize az önce kıl payı yenmişti değil mi? Bu ikisi onlar. Şöyle koy baba buna. Onu yaksan çok çok tatlı olurdu da. Onda bu var işte. Aynen öyle. Damaj yemiyor ya adam, şaka gibi. Ha, babanın bir planı var, rahat ol. Ah keşke şeye geleydi ya. %15 can. Ver bakayım can. Biraz da tanklaşalım. Para geleydi keşke. Güzeldir. Yetenek gücü. Yetenek gücü iyidir. Saldırı hızı da iyidir. Aa, biz bu tur bay geçiyoruz. Ha bir an dedim ne oluyor lan? Şimdi elenen olmadı değil mi? 3 tane ejder ruhu. Ultini kullanana göre o güzeldir. Bir tane yenileyim ya. %35 can. Ver ya. Şundan ver bakalım. Ulti kullanmıyorum zaten. O yüzden bana bir tane de bundan ver. Tank var mı? Tank saldırı hızı. Ay geldik. Bunlarla oynamaya geldik. Sıkıntılı bir adam bu. Harbi bayağı sıkıntı. Şu adamı vurmadan öldürebilirsek eğer. Aa. Bir şey diyeyim mi? Bu arada. Oha! Oğlum Bel'Veth'e yaptığım muameleye bak. Bel'Veth'e sokayım. Buna yaptığım muameleye bak. Kalk emmi oğlu.
Şöyle ben canı yiyeceğim de o adam şeyi kaldıracak ya. Aha. Hadi lan. Oy. Bunlar mıymış lan birinci? Sabahtan belli. Fena güçlü olduk ha bu arada. Ama 29 örs çok az ya. Rakam olarak beni hiç tatmin eden bir rakam değil yani amcaoğlu. Onu söyleyeyim sana. Can ver. Zırhlar nerede ya bizim zırhlar mırhlar? Bari mutlak sömürü ver ya. Sen lavuk musun oyun? Mecbur bize zorla AP aldırtıyor ya. Ver bakayım. Saldırı hızı verdi iki tane. Bizim şimdi bunlara yenilelim ki bu adamlar şey yapsınlar, oynasınlar diğerleriyle oyun uzasın yani. Leon'a istediğim kadar damage vuramayabilirim. Trundle bana saldırsa beni direktmen keser bu arada. 250 gold kazandık bir anda. Trundle öldü mü? Ha, AFK ise tamam ya. Pasiften kaç? 2.8K kazan. Bak bu gene Discord şeyi açıldı oğlum. Şunu engellemenin bir yolu yok mu ya? Vallahi ürün oyuncu olmadan olmuyor ya. Şu şey, şu meret ürün oyuncu olmadan olmuyor. Biraz daha şey çekelim. Zırh büyü direnci. 60 AP. AD AP. Büyü direnci. Büyü direnci almaya gerek yok gerçi şu anda. Boş yere büyü direnci alıyorum da zırh benim. Benim şu an tamamen zırha yönelmem lazım. Şimdi bunları zaten her türlü alıyoruz. Sıkıntı yok. Ama bir iki tur böyle dübürden yemece şeklinde yapsam mı diye düşünüyorum da. O şeyi kim attı bana? Bitkinliğe. Sarıyı ye oğlum. Al oğlum bakayım. Daha benim kalkanımı götüremedin ha, haberin olsun. Bel'Veth hadi kopartma kardeşim ya. Görüyor musun? İkisini birden aldım. Şerefimle öldüm ondan sonra. Şimdi bu turu yenilelim ki örs alma muhabbetimizde. Ya ben yenileceğim zaten. Aha 31 AP ya. 31 AP ikinciye mi geliyor bu tur sanki ya? 31 AP geldiği oyunda yenilme ihtimalimiz yok. Öyle söyleyeyim sana. 23 AP daha ver ya. Fenasal bir şeyimiz oldu ha. Bir şey diyeyim mi? Bunu oy 25K hasar vermiş lan. Erilen sana gaddarlık. Bu tur saldık. Adamın 13K vurmuş şeye. <coughs> Bitkinliği yedik. Salak beni ultiye almasa ben vurayım yine biraz da. Şu Bel'Veth'e attığım hasara baksana. Bel'Veth'i öldüreydik 250 milyon gelirdi oradan en azından ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Gaddarlığı sattım amcaoğlu. <laughs> 36 AP. Şöyle bir şeyler verdi. Bir de bundan verdin. Ondan sonracığıma büyü direnci, kritik vuruş ihtimali. Kritiğimizi arttıralım. 11-11. Bir tane şey alacağım, ondan unutmayayım. 23 AP. Şundan şart bir tane. 2400 olduk. Bir tane de bundan alsam mı acaba? Canımız da 10k olsun. Bir bu, bir bu. Ay 2700. 11k can. Orunda kaç var? 13k var amcaoğlu. 900 zırh, 800 şey. 54 tane örs. Fes fenayız yani. Şu anda 6000 kalkanla oynamaya başlıyorum kafadan.
Tak. Bel'Veth yat oğlum aşağı. Kaç canınız vardı lan sizin? Eğleniyorsunuz siz bu tur? Yazık oldu. Benim kalkanı alabilir misin bakayım? Benim kalkanı galiba bir götüremezsin de. Sen de şöyle tek atayım bir tane. Yat oğlum aşağı, hadi uğraştırma. Amcaoğlu. Yani örs bizim olayımız örstür yani. Ölene kadar bu örsü yapmaya devam edeceğiz. Amcamın oğlu, desteklerini bekliyorum. Kendine çok iyi bak.